Merhaba arkadaşlar, Teknofelaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle FC 26'da Rivals'ta maç yapacağız. Şöyle edip geleyim arkadaşlar. Sane. Eksik var. Var mı başka? Hem Yunus'u Sane'yi geliştiriyorum. Kalıyor. Ya muhtemelen Galatasaraylı bir oyuncuyu. Sane. Sane ve Yunus oynuyor. Şu bulalım.
Şu şekilde yok. Başlayabiliriz. <clears throat> 5 puanımız var. 5'te 15 yazıyordu. 30. Oyun puanı düştü. Ben mi kaçırdım orayı? 3'ten puan alabilirsek puan bakarız. 38 milisaniyelik bir bakalım.
Bugün Rams Park'taki maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
Evet, Mbappe.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk, tecrübeli yorumcumuz Ertem Şener de aramızda olacak. Bugün bir Rivals maçıyla karşınızdayız. Bütün stadyum ayakta ve artık yavaş yavaş sözü takımlara bırakacağız.
Teşekkürler Özkan. Ekran başındaki tüm futbol severler adına seyir zevk bu arada gol pozisyonu.
Açtı.
Mükemmel, süper bir kurtarış.
Çok güzel görmüştük.
Şimdi ev sahibinin ilk 11'i geliyor. Kalede Thibaut Courtois, Bronze ve ona Batye bek oynayacak. Barış Alper Yılmaz. Mbappe
At onu Mbappe.
ve gol geliyor.
Erken gelen gol.
Maç daha yeni başlamıştı.
Bakalım ne yapacağız.
Topu havadan oynuyor. Topu muhafaza edemiyorlar. Kenardaki açık alandan atak yapabilir. Ve bu atak fırsatında topu kaptırıyorlar.
İyi savunma. Tehlike büyümeden topu kaptılar.
Rakibini geçti gitti. Ve kaleci bu topu sektirmeden kontrol ediyor.
Arkadaş ikinizin arasından yine vurdu topu ya.
Kritik bir pas gönderiyor.
Ve bu hücum fırsatını iyi değerlendiremediler.
Koş Barış koş. Kanat senin.
Barış Alper Yılmaz rakip kaleye doğru ilerliyor. Çok yerinde bir müdahaleyle topu rakibinden aldı. Mbappe, orta bekleyen arkadaşları var. Mbappe zorunda.
Mbappe bu nasıl kaçar?
Kaleci yakın mesafeden bu topa geçit vermiyor.
Kalecinin kalesinde devleştiği anı izledik. Muazzam bir kurtarış.
İyi vurur.
Şimdi kaleye vuruyor.
Yapma bunu.
Voleyi vurdu ve az farkla kaçırdı.
Çok şık bir vuruş denedi ama kaleyi tutturamadı.
Dante, Chloe Kelly rakibin pasını önlüyor.
Oyunu okudu ve pas arasını yaptı.
Mbappe
Ah be Barış.
tehlikeli olabilecek bir pası önlüyor.
Barış diyorum Yunus.
Orta sahada arka arkaya gelen top kayıpları. Taç atışı kullanılacak.
Sana izin vermiyor.
Ve bu pasın geçmesini önledi.
Ya şu kadar pozisyon yakaladık. Durum hala 1-0.
Daniele De Rossi. Topun kontrolü sağlayamadılar. Daniele De Rossi. Topu ileri taşımaya devam ediyor. Harika bir ara pası gönderdi. Ve top
1-0'ı vermedik.
kaleciyi bir önde gördü.
1-1 oldu.
Ve müthiş bir aşırtma gönderdi.
Russo mu? Ah Russo.
Sonra denge geldi 1-1.
Rakibin bu kadar güçlü olduğunu düşünmemiştim.
Ve bu pas rakibe gidiyor. Sane tehlikeli bir ara pası gönderdi. Yerinde müdahaleyle tehlikeyi uzaklaştırıyor.
Yapma şunu ya.
Rakip savunma gerçekten kritik bir hücumu keserek topu kazanıyor.
Russo. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Hücum sırasında top kaybı. Şimdi top rakipte. Chloe Kelly. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Top direğe çarptı ama çıkmadı, fırsat anı.
Taraftarlar bir an nefeslerini tuttu ama top son anda direkten döndü.
Şimdi orta açma şansına sahip. Şimdi takımını öne geçirebilir. Ve takımını öne geçirip golü buldu.
Mbappe, Mariano işbirliği.
Şimdi bu golün haklı sevincini yaşıyorlar. Gravenberch. Pas isabetli olmuyor. Top karşı takıma geçiyor. Baskıyı artırdılar ve gol için yükleniyorlar. Beraberlik golü olabilir. Ve skoru dengeledi. Bu kritik golle takımının rüzgarı arkasına almasını sağlayabilir.
Kendi elimizle bir gol daha getirdik. Yarı bitecek diye değişiklik yapmıyorum.
Evet, önde basmalarının karşılığını nasıl aldıklarını tekrar görüyoruz. Topu hızlıca kazandılar ve golü buldular.
Top kaybı. Şimdi takımını öne geçirebilir. Kaleci harika kurtardı.
Son dakikalarda perişan oldu takım.
Mutlak golü önledi.
İşte kalecinin büyüklüğü böyle anlarda anlaşılır.
Kanattan içeriye doğru sokuldu. Ve Rams Park'ta ilk yarının son düdüğü çalındı.
Oyuncuların yerleri de değişti arkadaşlar. Onları da bir düzeltelim. Başlayalım bakalım.
Berabere biten ilk yarının ardından ikinci yarıyı başlatan düdük geliyor.
Bir daha.
Gravenberch. Ve rakibin ayağındaki topa ulaşıyor. Rakip ceza sahasına doğru gidiyor.
Lamine Yamal. Çok iyi bir zamanlama. Yamal golünü atacak gibi.
Yamal! Yediğimiz ikinci golün <clears throat> intikamı oluyor bu.
Transfer yapılıyor ve şimdi skor 3-2. Claudia Pina. Bu pas arasıyla rakibin hücumunu sonlandırıyor. Vinicius Junior. Kritik noktada rakibin pasını kesiyor. Şimdi fırsat yaratabilir. Russo. Aradan çok iyi bir top gönderiyor. Kaleci karşı karşıya pozisyonda inanılmaz kurtarıyor.
Yine
Mutlak gole engel oldu. Gerçekten harika.
Şimdi içeri kat etmek istiyor. Van Dijk. Kalenin dibinden vuruş olağanüstü kurtardı.
Van Dijk bu nasıl kaçar?
Muhtemelen çoğu kişi bunun gol olmasına kesin gözüyle bakıyordu ama kaleci hata yapmadı.
Offside yok mu ya?
Muhtemel bir kontratak. Ve kontratak sonuç vermiyor. Top kaybı. Ve topu rakibe kaptırıyorlar. Önemli bir fırsattı. Kritik bir pas gönderiyor. Russo golü çok yakın. Mutlak pozisyonda inanılmaz bir kurtarış yapıyor.
Russo nasıl durdurulur? 97 ya bu.
Doğru reaksiyonu vermek için çok kısa bir süresi vardı ama başardı.
Russo. Bu pas geçse tehlikeli olabilirdi ama izin vermedi. Claudia Pina. Ve rakip oyuncu bu hata sonlandırıyor. Şimdi bir karşı hücum fırsatları var. Şimdi çok önemli bir fırsat yakaladı.
At onu.
Harika bir kurtarış. Rakip yarı sahada topu sürme fırsatı buldu. Rakibi önde karşılayarak araya giriyor. Topun kontrolünü sağlamakta zorlanıyorlar.
İki taraf da topu birbirine ikram ediyor.
Russo. Şimdi kontraya çıkma fırsatı buldu. Gol!
Attı attı attı. Russo'yla savaşamıyoruz arkadaşlar.
İkinciye gol geliyor.
Rakiplerin böyle oyuncuları varken
Ve şimdi skorda denge var 3-3. Mariona. Vinicius Junior. Chloe Kelly. Russo.
Başarılı bir müdahale, topu kazandı. Şimdi pasını verebilir. Rakibin tehlike yaratmasını engellediler ve topun kontrolünü sağladılar. Tehlikeli bölgede topu kornere gönderdi. Dördüncü hakem tabelasını hazırladı. Oyuncu değişikliği yapılacak. Şimdi takımını öne geçirebilir.
Yapma Lemina.
Kaleciyi mağlup edemiyor.
Çok net bir pozisyon buldular ama kaleci tüm açıları kapatarak bu gole izin vermedi. Evet Özkan, bu köşe vuruşuyla öne geçme fırsatına sahipler. Tribünler gol istiyor.
Ve şimdi top rakibe geçiyor. Lamine Yamal topla birlikte rakip kaleye doğru ilerliyor. Takımını öne geçirme fırsatı.
Affetmiyor Mbappe.
Gol! Rakibin pasına geçit vermedi. Bronze. Mbappe. İyi bir hava topu. Şimdi pozisyona girebilirler. Müthiş bir kurtarış.
Yapma Lamine Yamal.
Birebir de gol izni vermiyor.
Mutlak pozisyon kaçtı.
Bitirecektik biz ya.
Ekranları başında birçok kişi bu pozisyona gol demiştir.
Ve top oyun alanından çıkıyor.
Abi
Taç kullanılacak. Pres sonuç verdi. Bakalım şimdi ne yapacak?
ve gol geldi. Mbappe.
Şimdi golü bir kez daha izleyelim. Gördüğünüz gibi defans oyuncusunun yoğun bir baskısı var. Fakat buna rağmen çok iyi bir vuruş yaparak topu ağlara gönderiyor.
Ve top karşı takıma geçiyor. Mbappe bu önemli hücum fırsatını iyi değerlendiremiyorlar. Van Dijk, Michael Essien. Şimdi takım arkadaşlarını oynayabilir. Yakın mesafede.
Vicario yine kurtarıyor.
Kaleci adeta uzadı. Kısa kullanmayı düşündü. Rakip savunma gerçekten kritik bir hücumu keserek topu kazanıyor. Bu kontratak fırsatını değerlendirebilirler. Hızlı bir kontratak olabilir. Kurtulan
Son 2 dakika çok heyecanlı geçecek.
ve skor 5-4'e geliyor.
Bu pasla tehlike yaratabilir.
Nasıl faul yok hakem burada ya?
Üçüncü bölgede nefis bir çabayla topu kaptı.
At onu.
Ve
Ya bu nasıl kaçar? Yapmayın çocuklar.
Son dakikalarda takımının maça tutunması için bir fırsat daha yarattı.
güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Ve hakem maçı bitiriyor.
Ve maç bitiyor arkadaşlar.
Ev sahibi bu mücadelenin galibi oluyor.
Rahat kazanabilirdik ama rakibin kadrosu gerçekten çok iyiydi.
Gerçekten.
Maç bilgilerine bir bakayım. 6'ya 3.6. Şimdi performansa bakacağım. Rakibin kadroyu görmek için bakıyorum aslında buraya. Ama burada gerçek güçlerini göstermiyor. Puanımız artmış mı? Bir de ona bakalım arkadaşlar. Sonrasında da videoyu sonlandırabilirim. 18 oldu arkadaşlar puanımız. 30 puana kadar yolumuz var. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.